Evet efendim, Büyük Birlik Partisi olarak il kongremizi yaptık. Kongreyi değerlendirirsek nasıl geçti?
Öncelikle buradan tüm Yalova halkına sevgilerimi, saygılarımı ve selamlarımı iletiyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Kongremize de geldiniz, şeref verdiniz. Sonrasında da bir röportaj isteyip bizi onurlandırdınız. Tekrardan teşekkür ederim sizlere. Kongremizi değerlendirecek olursak, öncelikle güzel bir kalabalık yakaladığımızı düşünüyorum. Çok şükür dostlarımız, partili dava arkadaşlarımız bizleri yalnız bırakmadılar. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum buradan. Tekrardan şükranlarımı sunuyorum kendilerine. Kongre değerlendirmesine geçersek zaten süreçte siz de en başından beri vardınız. Sağ olun. İlçe kongreleriyle başladık. Çiftlikköy ve merkezi ilçeyi yaptık. Sonrasında il kongremize geçtik. Beklediğimiz kalabalığı yakaladık. Ama ben inanıyorum ki şahsım ve yönetimim adına inşallah bu kalabalığı daha da fazlaya çıkartacağız. Şimdiki önümüzdeki dönemdeki çalışmalarımızdan zaten en başta kongremizle birlikte tekrardan kurum ziyaretlerimizi yapacağız. Onlara tekrardan kendimizi göstereceğiz inşallah. Sonrasında bir üye standı açıp Yalova'nın merkezinde üye sayımızı arttırmak için, davamıza gönül vermiş insanları tekrar bizlere davet etmek için, yanımıza gelmeleri için bir üye standı kuracağız. Böyle bir başlangıç yapacağız inşallah.
Talha Bey, görüyoruz ki Büyük Birlik Partisi yavaş yavaş üst kademeye doğru ilerliyor. Bir adım daha yükseldi. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Biz öncelikle bunu içimizdeki birliğe ve beraberliğe bağlıyoruz. Bizim çok güzel bir yönetimimiz var. Yönetimi de ben size zaten ayrıca liste olarak veririm. Onu da röportajınıza yazı olarak eklersiniz. Kendilerinde halkımıza tanıtmış oluruz. Öncelikle tabii ki tekrar söylüyorum, biz bunu birliğe bağlıyoruz. Biz geçmiş dönemde olanların hepsine bir beyaz sayfa açtık, kapattık onları, bir beyaz sayfa açtık ve beyaz sayfayla ilerliyoruz. Geçmişteki dönemde kimseye kızgınlığımız, küskünlüğümüz yok. Eğer onların varsa buradan sizin aracılığınızla söylüyorum tekrardan. Onlar da gelsinler. Yeniden birliğimizi, beraberliğimizi tüm Yalova'ya gösterelim. Gücümüzü bu şekilde arttıralım istiyorum. İnşallah bu çağrımı onlar da dinlerler ve tekrardan aramıza katılırlar. Bizim ayrıştırmak, bölmek gibi bir derdimiz yok. Bizim kapımız herkese açık. Açıktır ve açık olmaya da devam edecek inşallah.
Efendim, yeni dönemde hedefleriniz nelerdir?
Hedeflerimiz dediğim gibi öncelikle üye sayımızı arttırmak istiyoruz. İlk çalışmamız bu olacak. Üye sayımızı arttırıp insanların bizim neler yaptığımızı kendilerinin merak ettirip o meraklarından sonra da çalışmalarımızı görecekler. İlla ki biz çünkü vatan millet için iyi şeyler yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Bunları arttırıp onlara da bunu gösterdiğimizde tüm Yalova halkıyla beraber inşallah birliğimizi ve beraberliğimizi büyütmek istiyoruz. Deyip aslında sonrasında da İsa Başkanım, bizim teşkilatlardan sorumlu başkan yardımcımız, röportajımızı ve kongre haberlerimizi onunla devam etmeniz arzu.
İsa Başkanım, sizler neler söylemek istersiniz? Bugün gerçekten güzel bir kalabalık gördük kongrede.
Sizler bu konuda neler söylemek istersiniz? Orada her şeyi siz sundunuz. Her şeyin başında siz vardınız.
Evet. Allah razı olsun. Size gelip de katkılar verdiğiniz basın olarak teşekkür ediyoruz bu arada. Yani Talha Başkanımın dediği gibi süreç güzel geçiyor. Seçim arifesinde ilçe kongremizi tamamladık. İl başkanlık kongremizde beklediğimiz sonuçları da aldık. Ne anlamda dersek, yani katılım anlamında, kongremizin sağlıklı, sıhhatli, güvenli bir şekilde gerçekleştirmesi anlamında. Bununla ilgili zaten Talha Başkanımın Yalova'nın bazı konularına kongrede değinmiştik. Yine biraz belki özel olarak ek bir şey söylememiz gerekirse, ya yapacağımız çalışmalar, faaliyetler, bunları zaten gündem içerisinde zaman zaman basında duyuru yapacağız.
Efendim, malumunuz kongrenize Genel Başkan Yardımcısı katıldı. Bu ileriki dönemlerde de Genel Başkan Yardımcısı veya Genel Başkan düzeyinde gelen olacak mı, ilimize ziyaret eden olacak mı?
Evet. Tabii şimdi ilk kongremizi gerçekleştirdik. Bununla ilgili yaptığımız çalışma faaliyetleri genel merkezimiz bunları takibinde. Biz de eski yönetimin üzerinde Talha Başkan ve oluşturduğumuz yönetimle beraber artık daha iyiye, daha ileriye nasıl bir şekilde ilerleyeceğimiz zaten politikalarımız bellidir. Onunla ilgili çalışmalarımız hızlanacaktır. Bununla ilgili tabii genel merkezimiz burada Genel Başkan düzeyinde Sayın Mustafa Testici'nin katılımlarıyla
Kendisi Mardin'de bu sırada. Mardin.
seçim Mardin'de olduğundan zaten katıl ama ileriki tarihlerde kendisini de ziyaret edeceğinizi biz umut ediyoruz. Onun için bununla ilgili çalışmalarımız da genel merkez tarafından değerlendirilir. Daha sonra zaten basında bir şey duymuş olacağız biz bunları.
İşte başkanım, şimdi özel bir soru soracağım. Başkanım siz de cevap verebilirsiniz. Yani bir kısa bir dönem önce işte Yalova'da Büyük Birlik Partisi bitti. Büyük Birlik Partisi tamamen tarih oldu dendi. Ama kongrede gördüğümüz onu göstermiyor. Nedir? Neden bu şeyler ortaya çıktı?
Onun en büyük kazanımımız bizim Büyük Birlik Partisi bir dava partisi, dava hareketidir. Burada birlik ve beraberliğin ön planda olmasıdır. Biz yönetimdeki diğer, bundan önceki yönetimdeki arkadaşlarımız, başkanlarımız da dahil, her ne kadar görevleri sürecinde olduğunda belli katkıları olmuştur. Bunlar tartışılmaz. Ama burada hiçbir şekilde büyük birliğin haricinde başka bir yöne davasını saptırıp başka bir partiye hiçbirinin bir ittifakı olmamıştır. Olmadığı gibi de biz kendileriyle Talha Başkanım da o konuda Allah razı olsun bayağı istişarelerde bulundu. Genel başkanlık yapmış arkadaşlarımızla, yönetimdeki arkadaşlarımızla kendileriyle bizzat birebir görüşmeler oldu. Biz de birebir çağırdık, davet ettik, kendilerini ziyaret ettik. Ve onlar da bunları tabii onlara ettiler, bir şekilde katılımlar sağladılar. Bizim birliğimiz ve beraberliğimizin bir arada olması amacı Büyük Birlik Partisi'nin birlik halinde olması, birlik şuurunun olması.
Bu şuur olduğu sürece bizim Büyük Birliğin her daim kapımız herkese açık. Başkanım dediği gibi.
Evet.
O yüzden bunu ona bağlıyoruz. Büyük ve birliğin bir aile olması, bir dava hareketinin olması. Ayrımız gayrımız biz et ve tırnak gibiyizdir. Bunu her zaman da sağlamışızdır.
İsa Bey, şimdi üye sayı
Şimdi onunla alakalı bir son bir şey söylemek gerekirse Büyük Birlik Partisi'nin geçmişteki durumu, yani bizim devraldığımız zamana kadarki durumu, bazı söylentiler olabilir. Tabii <clears throat> herkes söylediğini, istediğini söylemekte özgürdür. Hepsine de saygı duyuyoruz. Bizim onunla ilgili bir şeyimiz yok. Fakat burada aslında biz cevabımızı kongredeki kalabalığımızla ve coşkumuzla zaten vermiş olduk yani.
Evet.
Evet.
şimdi Talha Bey, İsa Bey, ikinize soruyorum. İkinize karşımda olduğunuz için şahsi değerlendirmeyin.
Şahsım.
Şimdi gerçekten daha önce görmediğimiz simalar da gördük orada.
Tamam.
Ki Yalova'nın siyasetinde yer almış insanlar da gördük. Bu sizin ileriki günlerde Yalova'da birinci parti olma şeysine doğru gidiyor diyebilir miyiz?
Yani tabii inşallah bizim amacımız, niyetimiz, gayemiz o yönde. Yalova halkı da bunu takdir ederse baş tacıdır yani. Eyvallah deriz.
Son olarak neler söylemek isterseniz buradan Yalova halkımıza. Bir de Yalova'mızın en büyük bir sorunları var. Malumunuz genel siyasette, yerel siyasete gelirsek bugün Yalova bir susuzlukla baş başa ve alınmamış tedbirler sonucunda bu seviyeye gelindi.
Evet. Evet.
Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Kısaca ben başlayıp sonra İsa Başkanıma sözü devredeyim. Şimdi burada bizim en büyük problemimiz altyapıdan kaynaklanıyor. Valilik ve belediye bir çalışma yürütüyor ve özellikle de valilik bu konuda çok başarılı çalışmalar yürütüyor devletimiz nezdinde. Sağ olsunlar, Allah razı olsun onlardan. Fakat belediyenin yapması gereken bu altyapı çalışmaları kısmında çok büyük bir eksiğimiz var. Bu da niye getiriyor bize? Şimdiye kadar bizim suyumuzun aslında rezervinin en az %30, %40 bandında olması gerekiyordu şu ana kadar. Neden yok? Bizim çünkü %30, %40 altyapıdan kaynaklı kaçaklarımız var. Bu kaçaklar olmasaydı zaten biz bu sorunu yaşamamış olacaktık yani.
Evet başkanım, sizler neler söylemek istersiniz?
Bu konuda Talha Başkanım zaten gerekli açıklamaları yaptı. Bununla ilgili altyapı çalışmalarını daha çok kuvvetlendirerek belediyenin bu çalışmaları daha hızlandırması.
Evet.
Suyla ilgili genel anlamda bir su israf sorunumuz vardır. Yani suyun bu kadar kıtlık halinde olduğu bir dönemde insanların suları haldır haldır açık kullanmaları, işte gerek bu işte diş fırçalarken olsun, el yıkarken olsun, yıkama yerlerindeki olsun, bu gibi sorunlar, inşaat alanlarındaki sorunlar, bu gibi suların tüketiminde artık daha kontrollü, daha dikkatli davranılması.
Doğru.
Halkımızın bunları bilinçlendirmesi, hatta belediyenin bu gibi sivil toplum kuruluşlarını bir araya getirerek bunların çok daha önemli, daha ileriki günlerde büyük sıkıntılar olacağından bir konferans, seminer şeklinde halkın bilinçlendirilmesi gerekiyor.
Son olarak Yalova hakkında neler söylemek istersiniz?
Bir de bir şey daha söylemek istiyorum.
Evet.
Bunu ben şahsi olarak da bununla alakalı girişimlerde bulundum. Parti olarak da bulundum.
Ben çok rica ediyorum Yalova halkından. Bu Yaşar Okuyan Bulvarı'nın eski adıyla şu anki Şehit Ömer Faydalı Bulvarı'nı biz çok fazlalıkla kullanıyoruz. Yani tüm Yalova halkı kullanıyor. Herkesten şuna dikkat etmesini sadece istiyorum. Oradan geçerken havaların güneşli veya açık olduğunda, yağmursuz olduğu günlerde nerelerde yollarda sular var? Neden var bu sular? Vatandaş bu kadar su kıtlığında, ben akşam 8'den sonra ellerimi yıkayamıyorken vatandaş dükkanının önünü yıkıyor, dükkanının önünde arabasını yıkıyor. Yani biraz daha duyarlı olmaya davet ediyorum herkese yani.
Su tasarrufu anlamında kullanılması.
Evet, su tasarrufu anlamında çok güzel bir noktaya değindi İsa Başkanım. Bize de hatırlatmış oldu.
Evet, son olarak neler söylemek istersiniz?
Son olarak biz şimdi bu üye çalışmalarımızı daha fazla hızlandıracağız. İnşallah üzerine düşeceğiz onun. Buradan sizin aracılığınızla Yalova halkına ben tekrar seslenmek istiyorum. Bizi yalnız bırakmayın. Bizim çalışmalarımızı görün. Biz hak yolunda ve belli bir dava üzerinde ilerliyoruz. İlerlediğimiz davada da ben muvaffak olacağımıza inanıyorum. İnşallah Allah'ın izniyle. Sizler de bizlere desteklerinizi esirgemezseniz bizim başka istediğimiz bir şey yok yani.